Kendimle gurur duydum diyebilirim. Çok teşekkür ederim mesajlarınız için. Buradan bunu söylemek istedim. Bir de diğerinde bu sevgilimin malıyım ile alakalı olan şey bir kere daha buradan açıklamak istedim. Aslında anlayan herkes anlamış ama anlamaya... anlamak istemeyen ya da anlamamayı tercih eden e, niyeti belli olan kişilere buradan bir kere daha söylemek istiyorum. O kadar belli ki niyetinizin ne olduğu. E, ben orada sevgilim ve objesiyim anlamında değil arkadaşlar. Orada birbirimize olan aitliğimizden ve benim tamamen ona ait olmam, onun da tamamen bana ait olmasından bahsediyorum. İnşallah siz de böyle bir ilişki bulabilirsiniz inşallah. Böyle. Şu anda bu duyguları bilmeyen ve ne demek istediğimi anlamayan insanlar için e, ee, dileğim, onlar için isteğim İnşallah birbirine ait olduğunu bilme sinin ne demek olduğunu bir gün sizlerle